Matraklar seninle oynamak istiyor. Resimde hangisinin saklandığını tahmin edebilir misin? Doğru parçaları bulmak için resmi sağa ve sola kaydır.
Böğürtlen.
Yaşasın! Başardın!
Lahana.
Doğru!
Salatalık.
Tebrikler! Harika! Tüm matrakları buldun. İnanılmazsın. O zaman kuralları anlatayım. Matrakları bul ve arabana koy. Arabadaki etiket sana hangi matrağı bulman gerektiğini belirtecek.
Mısır. Bir.
Şahane! İşte yeni bir araba var. Hadi tekrar oynayalım.
Mantar. Bir.
İnanılmaz!
Mantar. İki.
Tebrikler!
Mantar.
İnan senden harikası yok.
Üç.
Bir araba daha. Kalan matrakları topla.
Şeker. Bir. Şeker. İki.
İnanılmaz!
Şeker. Üç.
Muhteşem!
Şeker. Dört.
Muhteşem!
Şeker.
Tebrik vay be!
Beş.
Tüm matrakları buldun. Bravo! Çabuk matrak için doğru boyuttaki platformu seç ve onu oraya sürükle.
Büyük yumurta. Orta yumurta.
Aynen öyle.
Küçük yumurta.
Mükemmel. Baksana, bu matraklar da helikopterle uçmak istiyor.
Büyük üzüm. Orta üzüm.
Platformlara oturmalarına yardım et.
Küçük üzüm.
Başka yolcular da geliyor.
Büyük elma.
Helikopterin kalkması için matrakları platforma koy.
Orta elma. Küçük elma.